Herkese merhabalar. Draft El Nino'nun dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Son bölümde kuzenimle oynamıştık, kazanmıştık draft'ı ama e, çok fazla bir şey çıkmamıştı paketlerden. seksen üçlük Oscar çıkmıştı. Şimdi onları da göstereceğim zaten. İlk önce transferlere bir bakalım. otuz K'da paramız var. Neler satılmış, neler satılmamış onlara bir bakalım. Daha sonra da draft'ı geçelim. Bu arada e, ikon anları da draftta şu anda. Yani iki günlüğüne, hatta bir gün yirmi iki saat diyor. Evet, iki günlüğüne e, şu anda draftta. Onları da kaçırmadan denemek istiyorum çünkü güzel kartlar var. Gördüğünüz gibi doksan yedi Nazario falan. Umarım çıkar, deneriz. Şimdi drafta geçelim. Evet, şimdi ilk olarak bir transfer listesine girelim. Neler satılmış onları göstereyim. Her bölümden e, yani drafta geçmeden önce bunları göstereceğim. En son bunları çıkarmıştık. Gördüğünüz gibi bu fiyatlara satılmış. Şu anda da otuz K paramız var. Geçen bölümde yirmi K falandı galiba. on beş yirmi K'ydı. Ee, iyi, iyi kar etmişiz. Yani bir on beş K çıkmış. Ama tabii ki bu şekilde olmaz. Ee, daha da fazla çıkması lazım. Böyle on beş on beş ancak FIFA yirmi üçe kadar alırız. Bakalım şu ikon anlarından güzel bir kadro kurabilirsek. on beş K'yı verdik. üç beş iki, dört bir dört bir, dört dört bir bir, dört dört iki Rolanti, beş iki bir iki. Geçen sefer bununla oynamıştık galiba, değil mi? Evet, beş iki bir iki. Kanat biraz e, sıkıntısı yaşamıştık. O yüzden ben dört dört iki Rolanti'yi alacağım. üç beş iki nasıl? Bak üç beş iki de çok güzel duruyor ya. Yani üç beş iki aslında tam istediğim formasyon gibi. Risk alalım mı? Defansta çok sıkıntı yaşar mıyız ya? Bir de bu Euro iki bin yirmide turnuvada herkes böyle üçlü defans oynadı. Acayip bir böyle şu anda bir canım çekti bunu oynamayı. Yani bu da garanti tabii ki ama üç beş iki deneyelim hadi. Biraz farklı e, stillerde oynayalım. Yani tabii ki amacımız e, olabildiğince galibiyet almak ama e, farklı formasyonlarda deneyebiliriz. Bu arada Vinicius harika. Vinicius'u zaten denemek istiyordum. Çok iyi ya. Bu kart niye bu kadar iyi? Çok çok iyi. Yani Hugo Sanchez kusura bakma ama bu da iyi bu arada. Aa, beceri hareketi üç. Şu anda daha da bir rahatladım. Hadi bakalım ver oradan bir Nazario. Hmm. Depay, Bakambu, Yusuf Yazıcı mı? Yusuf'u alalım ya. Deneriz belki. Yeşillerden gidiyoruz. Buraya bir ikon vermesi lazım. Owen, Van Nistelrooy, Butragueño. Shit. Pele. İlk defa oynayacağım. İlk defa oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Sağ kanadı da seçelim.
Ee, burayı kötü verdi. Rafinha'yı alalım ama. Rafinha iyi. Evet, Meo. Güzel bir ikon alalım. Tam istediğim gibi olmadı. Oscar'ı almak mantıklı. Onun dışında Bruno Fernandes alıp İngiltere'ye dönebiliriz ama daha iyi kartlar da var. Ben bir Gomez'i alasım geldi. Gomez'i alalım. Tamam, Gomez'i alalım. M D O'lar. Bakalım kim geliyor. Kimi? Kimi'yi alacağız. Ama Kante. Kimi ya? Kimi? Çok karıştı bakalım. Bir tane ikon lazım mesela buraya. Yani <laughs> Goretzka. Yani ne kadar Gattuso orayı toparlasa da ayrıca Rijkaard da bu arada bayağı iyi. Yani defansif olarak çok iyi. Ha abi draft'ı şöyle yapın vallahi ne güzel ya. Gattuso agresiflik doksan dokuz tabii ki bak yakışmadı. doksan sekiz. Goretzka. Oynamak istiyordum zaten. Stopere ama buraya kesin ikon. Fabinho ya. Şey de var bunda. Önder de var. Güzel bir ikon. Tamam, Van Dijk. Ama yani olmaz ki. Stoperlerimiz çok kötü. Yani bir de üçlü savunmada iyi olması lazım abi stoperlerin. Biz buna büyük patlarız yani. Büyük büyük patlarız. Olmaz. Kaleye de bir Ederson Tots var. İngiltere'den. seksen dört kimya yaptık da. Defans beni düşündürüyor şu anda. İngiltere'den kimse yok. Handanovic geldi. Ha, şey var, Fabianski var. Tamam, Fabianski'yi alalım. Defansı toparlamak lazım. Hani nerede abi ikonanları defansta? Şöyle bir şey yapalım. Paredes'i alayım ben. Paredes'i alayım. Yedekten olmadı alırız yani Thiago Silva yerine falan. Lan bir tane bir vermedim bir ikon ya. Yani bir tane ikon anları verdi abi. Biraz daha vermesi lazım. Oo, Sane tamam. Sane çok iyi olmadı mı? Sane inanılmaz iyi olmadı mı? Gelebilecek en iyisi gelmedi mi? Çok iyi. Orta saha uf. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir forvet, bir stoper falan bu takım uçar. Abi bunlarla olmaz. Bir tane forvet, bir tane stoper lazım. Zaha alalım. Zaha'yı alalım. Ben Yedder falan olmaz zaten. Tamam, Zaha'yı alalım. Şöyle koyduğumuz zaman yani devam. Sağ kanat da lazım bize. Yani yedek de olur, fark etmez. Biri gelsin ama ya bu şekilde olmamalı.
Gnabry geldi. Alalım. Bir tane birini verir misin artık? Güzel ikon anları. Salah. Salah. Salah olur. Aubameyang da aslında olur da. Oba da iyi ya. Ama seksen beş yetmiş beş çok kötü. Bunu alacağız. En azından burayı kurtardık. Hatta full oynuyor. Çok iyi. Tamam. Bir santrafor ya. Ya bir santrafor, iki stoper lazım bize. Yedek gelirse de alacağım stoper. Hiç umurumda değil. Hatta Souček'i bile oynatabilirim. Bizim stoperi Paredes var. Paredes'imiz var. Tamam. Bir tane gelirse çok daha güzel olacak. O yüzden ben risk alıp Bamba mı alsak? Yok, Bamba. Aa, ben Bamba ile oynamam. Insigne'yi alalım. Bir tane stoper istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Çok iyi. Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Güzel. Rashford da verdi. Tamam. Hatta biz buraya Rashford'u koyalım. Daha iyi. Tertemiz. Böyle full kimya falan oynama durumu yok zaten. Tamam. Takım iyi. Takım iyi. Bir tane de İngiltere'den bir teknik direktörü verdim mi bize? Klopp'u verdi. Çok güzel. Alman da daha iyisi olamazdı. Evet, takımımız hazır. Herkes on kimya, bir tek Vinicius ve şey hariç. Pele niye? Ha, Pele çünkü O F. Ee, Rashford da sekiz kimya. Şöyle yapacağım. Ee, zaten defa, e, atakta bir sıkıntımız yok gibi görünüyor. Bir tek Rashford'ı Rashford'ı kanada çekeceğim. Vinicius'u forvete alacağım. Pele, Vinicius forvet olacak. Defansa da e, Paredes'le Lucas Hernandez alacağım. Bir tane de oyuncu değişiklik hakkımız kalacak. Onu da zaten yani Gomez, Insigne falan kullanırız. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Bakalım o da Moments'ları doldurmuş mu kadrosuna? Evet, bak. Bak abi. Bizde nerede? Yok. Tertemiz kadro. Vallahi tertemiz kadro. Çok güzel yere attın. Aferin. Abi şu gol yiyeceğimiz bir gol değildi bak ya. <laughs> Yani oğlum.
Goal for the visitors, nineteen, Mohamed Salah.
Orada Paredes nasıl alamıyor? Abi. <laughs> Yani Sane nasıl bir vuruş o? Daha ilk maçtan ama olmaz ya. Daha dur, momentum daha yeni girdik.
Rakip iyi savunuyor bu arada. Vallahi bayağı iyi savunuyor. Yani ilk maçtan sağlam rakip geldi. Buraya atar be. Hadi Goretzka. İki oldu. İki oldu. Pele'nin koşuları çok iyi bu arada. Harika. Harika Vinicius. Rakip bayağı iyi bu arada. Yani draftta ilk maçlarda oynadığımda hiç yani bu kadar iyi rakip gelmezdi. Nasıl denk geldi bilmiyorum. Herhalde ilk maçı değil. Rakip biraz üçgen spor. Ama savunması iyi. Kaçıracak. Aynen. Bu kadar. Çok kötü pas. Çok kötü pas. Yani kırk beş artı da vardı. Çok iyi savunma. Çok iyi savunma. Boşlukları sabırla bekledik. Bu Sane beş yıldız değil mi? Aa, bu beş zayıf ayak. Rakibime karşı biraz boşluk bulmakta zorlanıyorum. Çünkü gerçekten iyi savunuyor. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Aa! Ulan dediğim şeyden sonraki girdiğim pozisyona bak. doksan dokuz Pele'nin kaçırdığına bak. Yok ya, bu belli. Momentum maçı bu. Sane de aynı şekilde vurdu çünkü. Şimdi bir tane üçgene yeriz zaten. Güzel. Güzel. İyi deneme. İyi deneme.
Pele yapma. Oy yapma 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 yapma. Paredes. Çok açık, çok açık. Çok açık anneciğim. Hayır. Hayır abi, hayır. Yani o dribbling. Ya şu, gerçekten bak şu maçın hakkı bu değil ya.
Goal for the visitors. Number nineteen, Mohamed Salah.
Vallahi bak bu değil. Yani biz neler kaçırdık adam. Abi yok, her şeye bir müdahalesi nasıl olabiliyor ya? Yazık ya. Gerçekten çok yazık. Diyecek bir şey yok. Bir maçlık bölüm oldu. Hak etmedik ki. Vallahi hak etmedik. Yani rakip kötü değildi, iyiydi ama biz yenmeyi hak ettik. Benim ne şutlarım saçma sapan gitti. Kaleyi bulmadı ki. İki tane Sané'nin şutu var. Bir tane Pele'nin out'a giden şutu var. Adamın da her vurduğu gol. Ya şu <laughs> ya burada. Burada ben anladım. Bundan sonra zaten kaçtı ya, orada ben anladım. İyi kapatıyordu yani. Baksana geride falan savunuyor. Öyle üstüme gelmiyor. İyi savunuyor yani. Ama çok pozisyona girdik. Bu driblingi tutamıyorsun ki abi. İmkansız. Eli sürekli R birde. Burada gitti zaten. Yapacak bir şey yok. altı şutu var. dördü kaleye buldu. Son zaten iki üç şutunu şeyden sonra buldu. Ben ultra atak yaptıktan sonra aldı. Bir şey çıkacağını sanmıyorum. Ya o doksan dokuz Pele falan öyle kaçıramaz yani. İmkansız. Oradan ceza sahasının içinden kaleyi mi tutturamayacak? Tamamen hikaye. Bunlar para ediyordur inşallah ya. Yani bunları gönderelim. Hepsini satacağız. Mecbur. Şu Fransız'ı bir Kayseri sporlu. Ya şu kadronun vallahi tadına varamadık ya. Çok sinir oldum. Ya yenildiğime değil, yenilebilirim de o şekilde kaçırıp da sonraki gelen pozisyonların gol olması çok sinir bozucu.
Bunları gönder. Sergen hocamı satalım. Son paketi de açalım. Yani kar etmeyi bırak, parayı çıkarırsak iyidir. bin jeton verdi. Güzel. Bunları sat. Bunu da yukarı at. At. Bu belki ediyordur. Vallahi etmiyor. Ama gönderelim. Belki alan olur. Manchester United hayranı biri. Şimdi bakalım ne var elimizde. Yani bu, bu bölüm zarar ettik. Maalesef zarar ettik. Yani ilk maçtan yenilmek de gerçekten şov. Bir tane bir şey satılmış. Ne satılmış acaba? Tamam, bu gitti. Elimizde neler var? Bunlar satılıyor. Aynen. Şuradakiler çıktı. Tamam, gümüş oyuncular falan var. Artık bakacağız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.